بسم الله الرحمن الرحيم.
Tam bir yıl seferde kalıyor Yavuz Sultan Selim. Şu, hiçbir Osmanlı padişahı payitahtı bu kadar uzun süre bırakmamış yani. Ondan sonra bütün İran'da fethediyor. Şiilerin hepsini bertaraf ediyor. Efendim mesela sonra Hicaz bölgesinin emiri geliyor. Efendim kutsal emanetleri Yavuz Sultan Selim'e teslim ediyor. Biat ediyor. Diyor siz İslam'ın büyüğü ve sahibi sizlersiniz diyor. Artık kabul ediyoruz diyor. İlahi kelimetullah davasını siz yapıyorsunuz diyor. Allah-u Teala sizin kavminize, sizin milletinize vermiş bu görevi diyor. Biat ediyorlar yani Yavuz Sultan Selim'e. Yavuz tabi Osmanlı'nın en büyük padişahlarından biridir. Yani bu Şia belasını def etmiş olması Anadolu topraklarından. Allah bilir belki bir tane bile ehl-i sünnet kalmayacaktı Anadolu'da. Yani onun o ileri görüşlülüğü olmasaydı. Ondan sonra yüzlerce, binlerce Şii esir alıyor. Geliyor hepsini İstanbul'a getiriyor. Ondan sonra Şeyhülislam'a diyor ki bunların öldürülmesi için bana fetva ver diyor. Yani hepsini kılıçtan geçireceğim, öldüreceğim bunların hepsini diyor. İbn Kemal olacak zannedersem şey, Şeyhülislam. Şeyhülislam fetva vermiyor. Öldüremezsin diyor. Yani onları tövbeye davet et, ehl-i sünnet yoluna davet et filan. İki üç kere haber gönderiyor. Yavuz her seferinde reddediyor. Dördüncü defa diyor ki ya fetvayı göndersin ya kellesini göndersin diyor. Yavuz Sultan Selim. Yani ilginç, Osmanlı sultanları böyle değişik, garip ama nihayette davaları ilahi kelimetullah. Nihayette davaları İslam'dır yani. Bize ters gelen bazı şeyleri yaparken bile İslam halifeleri olarak Allah'ın sancağını üstte tutmaktan başka bir davaları olmamış.
عن بهاء وعلاء لا نحيد، وضياء ووفاء ووحيد.